Şu anda bu emekli maaşı düşecek diye aşağı yukarı 60 bine yakın arkadaşımız emekli oldu. Yani burada biz sendikalar ne talep ediyoruz? İşte aldığımız ücret bizim ortada. İşveren olmayacağız, fabrikatör olmayacağız, siyaset milletvekili olmayacağız. Diyoruz ki ya biz 3 kuruş kazanıyoruz. Bu kazandığımızda şu anda yerin altına girenler bilir. Girmeyen bir tane bürokratı, hiç görmeyeni bir yerin altına soksan, özellikle altını çizerek söylüyorum. Yani bazı bakanlar belki yerin altını hiç görmediler. Şimdi millet keyif için bu bölgede bir avuç kömür için 5000 üzerinde insan can verdi. Yani bunlar zevk için mi mühendisi, işçisi burada yerin altında çalışıyor? Herkes masa başında çalışmak ister. Onun için biz canımızla, biz malımızla bütün iş kollarına bedel ödüyoruz. İşçinin haklı, makul talebine kulak versinler. Bizim yaşadığımız bu ülke öyle bir zor coğrafyada beraber yaşıyoruz ki her gün gündem değişiyor. Her gün ama. Gündem değiştiği zaman bu işçinin, emeklinin, dar ve sabit gelirinin problemleri öteleniyor. İşte gündem ne şimdi 2-3 gündür? 2-3 gündür gündem işte İstanbul'daki işte belediyedeki tutuklamalarla ilgili. Biz ilkesel olarak, Türk olarak her şeyin hukuk ve demokrasi içerisinde yürütülmesinden tarafız. Öncelikle masumiyet karinesine ve hukuki süreçe herkes saygılı olmak durumunda. Şayet bir haksızlığa uğranıldığı zaman gene hukuktan çare bulmak durumundayız. Ben her yerde ifade ediyorum. Hani karar vermeden insanları suçlamanın bir anlamı yok. Özellikle hiç kafam yatmıyor. Kaçmak şüphesi yoksa sabaha karşı insanları evinden almayı da doğru bulmuyorum. Ama kaçmak şüphesi varsa devlet onların hepsini biliyor. Yani onlarla ilgili tedbirini alsın. Özellikle hani gazetecidir, siyasetçidir o yönüne bakmadan, kesinleşmeden cezasını milletin cezaevine konulmasını da doğru bulmuyorum. Ama kırmayı dökmeyi de Türk-İş hiç o işin içinde olmadı. Hepsi hukuk kuralları içerisinde oldu. Adalet. Bak bugün cuma günü bir bölümünüz cuma namazı kıldınız. İmam ne diyor? Ey cemaat adaletli olun diyor. Merhamet yok. Adaletin olmadığı yerde merhamet olmaz. Onun için adalet herkese lazım. Bugün başka, yarın başka yok. Onun için tepkisini kim koyacaksa kırmadan, dökmeden, şiddet dilini koymadan tepki koysun. Onun için Türk-İş bugüne kadar dökmeden, kırmadan alanlarda, mitinglerde en yoğun şekilde derdini anlatmaya gayret sarf etti. Biz hiçbir partinin arka bahçesi değiliz. Biz bu ülkenin arka bahçesiyiz. Biz çalışanın arka bahçesiyiz, işçinin arka bahçesiyiz, emeklinin arka bahçesiyiz, memurun arka bahçesiyiz. Onun için nerede bir haksızlık varsa onun karşısında durmaya devam ederiz.
Var dışarıda yok. Başkanım hepsi var, hepsi var.
Başkanım, şube başkanımız. Armut şube başkanı. Ulan misafir kız ne haber? Sen de mi ineceksin?
Evet, ben de size ineceğim.
İyi, güzel. Hadi bismillah. Sonra çıkınca mı beraber olacağız? Nasıl yapacağız ya?
Aynı ekipler. Bunu alayım hele. Bunu alayım mı? Gel. Arkadaşlar geliyorlar iftara. Gel. Başkanım hoş geldin. Hoş gördük amca. Bir de sünnet seni abi gel. Gel. Hoş geldiniz. Öyle mi geçelim? Ramazanınız mübarek olsun. Hoş gördük abi. Rahatsızlık yok abi. Bir de nerede göreceğiz birbirimizi? Hadi Ramazan. Hadi ya. Böyle mi oturuyorum abi? Oturuyorum böyle abi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi müdür bey otur.
Tamam başkanım.
Ve şu anda vatani görevini yapmakta olan askerlerimizi havada, karada, denizde ve her zaman her yerde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım.
Yani ben işçiyi Gündeme işte bu şartları, şimdi burada Sayın Mehmet Şimşek burayı hayatında görmedi ki. Yani bir görse burayı, yani birisi buraya bir inse bir görse burayı, vergiyle hallederler. İşte burada işçi alımla ilgili, işçi gitti, işçiye ihtiyaç var burada. Onu da hallederler. Ama maalesef Türkiye'de her gün öyle bir gündem değişiyor ki. Duanızı almaya geldim. Halinizi hatırınızı sormaya geldim. Evimle, kardeşlerimle, ailemle beraber olmaya geldim. Onun için inandığınız adamları seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da seçim dönemine kadar kapı gibi yanlarına durmaya devam edin. Bak ben sizin kapı gibi yanınızda duruyorum. Zamanı gelince de yollayın beni. Ama duayı bırakmayalım birbirimize.